Yok ses. Açmadınız mı? Kimin mikrofonu bu? Habertürk'ün mü? Açın bakayım mikrofonu. Ha. Evet. Size zahmet oldu. Açık şu an. Açık. Açık mı kardeşim? Açık mikrofon.
Devam edin, tamam. Abi
Evet. Size zahmet oldu. Açık şu an. Açık. Açık mı kardeşim? Açık mikrofon.
Devam edin, tamam. Abi
Evet. Evet, öncelikle değerli basın mensupları, değerli dava arkadaşlarım, bugün burada e, hem partimizin programını, ilkelerini anlatmak üzere hem de üye partimize üye kazandırmak üzere bu karavanda görev yapan arkadaşlarımıza, iki arkadaşımıza yirmi beş kereste gibi adamın saldırması sonunda oluşan o çirkin, namert, şerefsiz, korkak saldırıyı lanetlemek üzere buradayız. İşte saldırıya uğrayan arkadaşımız burada. İyi Parti'nin genel başkanının evine bile saldırılmıştır bu ülkede. Biliyorum ki bu arkadaşımız ve arkadaş iki arkadaşımız bir yanımızda uğradıkları saldırının faillerinin isimleri belli. Hepsi de bir siyasi partinin yöneticisi konumunda ama biliyoruz ki bugünün Türkiye'sinde, bugünün yargısında, bugünün hukukunda kesinlikle hiçbiri herhangi bir takibata uğramayacak. Herhangi bir hukuki ceza almayacaktır. Dolayısıyla bugünün dünyası böyle bir şey. Şimdi arkadaşlarıma, saldıranlara sesleniyorum. Ben buradayım, buradayım. Buyurun. Namertler buyurun. Ben buradayım. Buyurun. Korkaklar buyurun. İki kişiye yirmi beş kişi saldırılmaz. Buyurun. Ben buradayım. Buyurun. Bu ülkeyi uçurumun kenarındaydı, dibine sürüklediniz. Bugünkü bu partili cumhurbaşkanlığı denilen bu ucube sistemin getirdiği sonuç, yapanın yanına kar kaldığı, haklının hiçbir hakkının korunmadığı bir düzen. Bu bir harami düzendir. Andolsun şart olsun ki bu harami düzeni milletimizin helal oylarıyla, demokrasiyle sandıkta hepsini emekli edip hepsini hattaya göndereceğiz inşallah. Bu harami düzeni Milletimizle birlikte bu harami düzeni ortadan kaldıracağız inşallah. Beş maaş alan danışmanları, danışmanların karşısında iki büklüm olanlar, beş maaş, on maaş, on beş maaş alan danışmanların karşısında emret abi diyenler, kul hakkı yiyenlerin karşısında iki büklüm olanlar, bu harami düzen devam etmeyecek. Her şeyden önce gayretullah'a dokunur. Her şeyden önce milletimizin haksızlık karşısında eğilip bükülmeyen o iradesine dokunur. Halep oradaysa arşım burada. Yalnız insanlara, az kişiye, iki kişiye, yirmi beş kişinin saldırdığı bir Türkiye'ye ben ne söyleyeyim ki? Hadi bakalım haramiler, buradayım burada. Haramiler, buradayım burada. Buyurun, buyurun. Ama bu düzen, bu harami düzen elbette yıkılacak. Göreceğiz o zaman bugünün kabadayılarının yarının nasıl korkak olduklarını. Ama biz hukuktan, biz adalette, biz yargı bağımsızlığında, biz hukukun işlemesinden, biz demokrasiden asla ayrılmayacağız. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Arkadaşlar yavaş.